Dizi Haberleri.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Güzel çiftimiz Ebru Şahin, Cedi Osman'ın milli takım maçında yalnız bırakmadı arkadaşlar. Şu an çiftin güzel görüntülerini sizlere aktarmaktayım. Cedi Osman, Ebru Şahin çiftini beğeniyorsanız yorumlarımıza da tüm paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kanalımızın yirmi bin aboneye ulaşmasına çok az kaldı. Kanalımıza abone olalım ki hep beraber kanalımızı büyütelim. Evet, güzel görüntüleri şu an izliyorsunuz. Umarım bu çifti beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Evet, çiftten yine güzel görüntülerimiz gelmekte olacak arkadaşlar. O yüzden bizi takipte kalın. Yine güzel görüntülerle sizlerin karşınıza geleceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.